Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Oyuna yeni gelen şeyleri alıyoruz ve yanımda kuzenim de var. O da bugün sadece Rainbow High sadık dostlarından alacak. Ben bir tane bundan alacağım ve çok istediğim bir paket geldi arkadaşlar. Şık eşya devasa paketinin kadınını alacağım. Şimdi o zaman alalım. O da alacak.
ben sonra alacağım bu arada arkadaşlar.
Şimdi alacak. O da alacak. Hadi al sen de.
Ama ben şey bunu almayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun kodunu yazıp geliyorum. Tabii ki kodu görmeyin.
Alayım mı?
Al. Biz kodu yazıp geliyoruz. Bir dur.
Y
Arkadaşlar aldım, işleniyor şu an. Aldım.
L
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Kadını aldım.
Aldın mı?
Hadi gel.
Beş sekiz
Arkadaşlar gelmiyor. Arkadaşlar gel. Kanka gelmiyor. Ananı. <gasps> Arkadaşlar.
Kullan diyorum. Ne? Kanka olmadı.
Yanlış girdin.
Nasıl?
Arkadaşlar.
Kanka doğru bak.
Kankacığım yanlış girmişsin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kuzenimin daha demin aklı çıktı çünkü yanlış yazmış. Tamam.
Bir tıkla satın al. Al.
Al. Aldın. Al.
Yemin et.
Geliyor.
Ah başarılı, ödeme başarılı oldu.
Ge- geliyor.
Geliyor.
Gelmedi.
Geldi mi?
Ge- Dur lan, çıkma. Gelmez o zaman. Dur. Geldi mi? Yo.
Geldi.
Geldi galiba. Bak. Yo. Kanka çünkü çıktın direkt. Ha şimdi geldi. Arkadaşlar şimdi ben de bir tane alacağım.
Yo.
Geldi abi. Şimdi geldi.
Kanka.
Arkadaşlar kanka bir elli.
Ama bak yirmi elmasım gidecek.
Bak ne yap biliyor musun? Kanka bir elmas alacaksın. Bir tane de ondan alabilirsin.
Nasıl bir iki tane alabilirim.
İkisi de yirmi bir lira.
İki tane alabilirim.
İkisi de yirmi bir lira.
Tamam işte iki tane alabilirim.
İki tane elmas mı alacaksın?
Hayır bir tane alırım. kırk iki var. Bak bundan alırsam
Hayır. Ondan alırsan bir tane daha şundan alabiliyorsun.
alabiliyor muyum?
Evet yetiyor.
Kaç kaç param kalıyor?
Arkadaşlar ben şimdi bunu alacağım.
Alayım.
Aldım arkadaşlar. Gel. Aliye yapma. Arkadaşlar gel. Ama Jade, Rabi, Sky, Sunny ve Violet'in sadık dostları.
Kanka ben üç tane ondan alacağım. Alacağım. Yok almayayım ya. Kanka çok az.
Kan.
Çok az.
Ne alacaksın?
Alıyorum. Alıyorum.
Ne?
Elmas alıyorum arkadaşlar.
Aa, alabil. Ben de belki elmas alabilirim. Aa, geldi.
Alayım mı?
Kanka aldın mı?
Aldım.
Ben elmas alabiliyor muyum arkadaşlar? Bakayım.
Aa geldi.
Arkadaşlar ben e, dur.
Desktop'ta.
Ben elmas alamıyorum maalesef. on dört lira çünkü. Ama ben bundan alabilirim.
Kanka altmış iki elmasım kaldı.
Ben bundan alabilirim. Ama almayacağım. Bundan alabilirim. Ama almayacağım. Ben başka bir şey alabilirim.
Kanka şimdi bir tane daha bundan alacağım. Kaç param var?
Yetiyor mu?
Bir de yetmiyormuş. Yetiyor!
Kaç param var?
yirmi dört mü?
Dört. Dört liram kalıyor.
Ha, alırsan bir şey alamazsın.
Ne alabilirim?
Benim on dört liram kaldı.
Neyse.
Ben on dört liraya ne alabilirim?
Kanka aldım.
Aldın da gelir.
Kanka iki tane mi daha iyiydi yoksa üç tane mi?
üç tane aslında daha iyiydi ama sen on iki tane aldın.
Ama kanka açamazdım ki.
Aa, benim on dört liram. Ha.
Açamazdım ki.
Olsun. Oha, sen şu an futbol topu armadilloyu alabiliyorsun. Arkadaşlar ben alamıyorum.
Kaç param kaldı?
Ben bir şey alamıyorum şu an. on dört liram kaldı benim.
Aa, üç liram kalmış. Neyse kalsın o da.
Daha alamazsın bir şey. Kanka ben şunlardan alayım mı?
Ne yapalım? Yani bilmem.
Ya da şundan.
Bence bundan al.
Ama o zaman param az kalacak. Ya da alayım lan.
Kanka iyi.
Şundan alayım. Yok.
Yok kanka bundan alma, bundan al.
Bundan alayım. Arkadaşlar bir tane alıp geliyorum.
Çık, şey çıkar pembe.
Aldım arkadaşlar. Ananı internet gitti. Arkadaşlar şu işte yeni gelen petler. Bir de almıyormuş. Param gitmemiş.
De.
Tekrar alırım. Arkadaşlar yedi liram daha kalıyor. Bir şey daha alabilirim ama saklayacağım o yedi liraya. Belki yedi liraya oyunda bir şey gelir. Aa arkadaşlar bunu koymuş. Bakalım o pet yumurtası gelmiş mi?
Biraz sen mega taşlı.
Param maram gitmemişti.
Yolla.
Almamış. Neden almamış? Ali bir sus.
Sen. Anne.
Ali bir sus. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gelmemiş. Kanka gelmemiş. Al, almadım mı ben onu?
Ne? Ne?
Bir dakika dur. Yanlış yere giriyorum.
Taksi bir geçirmiş büyük arabayı.
Neresi?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar olmuyor. Çık gir yapacağım şimdi tekrardan. İnternet gitti ya. Ya bizimkine bağlı aslında.
Polisler polisler yığılmış oraya.
Arkadaşlar açacağım. Allah'ım inşallah beyaz çıkar. Şu. O çıkarsa alır mısın? İster misin onu? Sana vereyim mi?
Ne verirsin?
Veririm. Verirsin bir şey. Bundan verirsin ama farklı.
Herhalde bir tane yaralı var.
Ben sarıyı istiyorum.
Pembe. Sarı çok tatlı ya.
Arkadaşlar alamadım. Bir dakika. Kaç liram var bakıp. Arkadaşlar almışım da büyük ihtimal bug olduğu için gelmiyor şu an.
Ama iyi vurmuş taksi vallahi.
Gelmiş, tamam. Şimdi biz bunun reklamlarını bundan bir tane aldım.
Bir tane mi aldın sen?
Bir tane bundan aldım.
Ha.
Arkadaşlar önce ben bir kıyafeti deneyeceğim.
Vurmuş herhalde.
Çok heyecanlıyım şu an.
Büyük arabayı.
Çok güzel bir kombin yapacağım.
Kanka açıyorum yedi.
Arkadaşlar.
Allah'ım çok korkuyorum şu an.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Gidiyorsa bu buradan geçiyor.
Allah'ım
Arkadaş.
Bu da buradan çıkıyor.
inşallah beyaz çıkar arkadaşlar.
Arkadaş.
Şaka mı?
Buradan gidiyorsun bu yana. Nasıl olmuş?
Raspberry.
Kırmızı çıkması. Ben iki tane mi almıştım?
Hı. Bak.
Okulu buradan çıkıyor adam bak buradan.
Radish.
Bu da buradan vuruyor buraya.
Ben bunu böyle giyeceğim. Saçını boyatacağım bu arada.
Hangisi?
Hangi renk?
He.
Kahverengiye. Büyük ihtimal boyatacağım. Çünkü böyle çok da güzel değil arkadaşlar. Saçını boyattıktan sonra ee,
He. He.
Tabii sen de olurmuş şöyle.
Boyatayım mı?
Ay çok çirkin.
Ben belki sonra boyatırım. Şu an böyle. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Reklamı izleyip geliyorum ben üçünü de.
Olur mu değil mi?
Arkadaşlar şimdi kuzenim açıyor.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Hadi dur.
Allah'ım inşallah beyaz çıkar.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
yedi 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 yedi. bir, iki, bir.
üç, iki, bir. <gasps> Oh, çıktı. Sweet Pia.
Ben hiç beğenmedim.
Kanka Sweet.
Oha!
Oha çok.
Kanka bu ne?
Ananı. Şimdi partiye gidiyoruz. Arkadaşlar ben bunu partiye gidelim sizle.
Ama ben de mükemmel şey çıktı.
Kanka ben partiye gidiyorum.
Kaçta İstanbul?
Bunlar kanka bunlar efsanevi değil mi?
Dün altıyla indi.
Evet.
Yedi altı gibi.
Raspberry mi?
Kanka Raspberry.
Kanka bir de ayıcık veriyorlar.
Ya istemiyorum.
Ne?
İnersen arabadan.
Baksana ama kanka paramız gider.
Kanka ay... Evet kanka ben takaslamayacağım bunları.
İstanbul'dan yazıyor yazmıyor ya.
Ya bir tanesi takaslarım, bir tanesini takaslamam.
Bilgisayar
Hiçbir fikrim yok.
Ben takaslamayacağım. Eğer bir daha sonra alırsam takaslarım. Ben niye şöyle yapıyorum ki? Aşağılardaki partilere gitmemiz lazım. Bunlar dolu oluyor.
Yani direksiyonun önünde nerede?
Bakın size yeni petler getiriyorum kardeşim.
Necdet. Necdet'in partisine gittim ben.
Necdet mi?
Necdet. İn in in. Ha. Necdet'i geçtim.
Yazma baba.
Ne?
Aa, çok güzel. Sweet Pia.
<gasps> Kanka buna vermelisin. Oha.
Kanka çok tatlı Sweet Pia.
Ne iste biliyor musun?
Bebek neşeli ayıcık.
Mor. Ne? Onu mu istiyorsun cidden?
Bak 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 yer alıyor.
Hayır, Dolphy istiyorum.
Aha gördüm.
Sweet Pia'yı koyuyorum.
O kadar uçaklar var, vur İsrail'e.
Aha şey düştü oraya. Uçak düştü oraya.
Ha? Ne vuramıyor?
Yeni
He.
yeni gelen mor boto.
Mor. Pa boto.
Düştü uçak.
Kanka vereyim mi?
He.
Ver bence.
Gitti askerin biri.
Ama buna birlik vermeyecek.
Öyle
Ver al.
Vereyim mi?
Ama kanka hiç, hiçbir şey kalmaz.
I ı, ı ı, ı. Sakın. Arkadaşlar vermeyeceğim.
Ben vereyim mi?
Sen ver. Gel benim partime ver ona. Kanka ver. Gel benim partime.
on beş tane yaralı.
Geldin mi benim partime?
Gelemiyorum. Bekle.
He.
İnşallah gelebilirim. Kanka gitmesin ne olur, tamam mı? Gitmesin.
Sen ona Sweet Pia ver. Oha Raspberry. Raspberry koymuş ismini.
Gitti mi?
Dur Tehe Öyküş. Ben şundan istiyorum.
Kanka gelemiyorum.
Birlik ayıcı.
Vereceğim. Kanka vereceğim bu arada.
Kanka. Sen onunla birlik ayıcı versen bir tanesini bana verir misin?
Yok.
Derken?
Sen bunu aldığında
Ne diyor ya?
Meyve suyu.
Sen bunu alırsan bana iki, sen onunla birlik ayıcı alırsan sen de iki tane olacak ya.
Hı.
Bana verir misin bir tanesini?
Şeker de bitti diyor. Üç kaldı diyor. Birini ben yiyeceğim, birini diyor.
Bilmem.
Happe yemeyecek diyor. Bu yiyeceğim.
Bilmem.
Hasta mı?
Hap, happe demiş şey şey.
Laf istiyor. Hayır. Kanka geldin mi?
Ay git. <gasps> Binek.
Yok bitti lan.
Ne? Binek Dolpy.
Ver.
Vardı üç tane diyor.
Ver.
Bineğe veririm.
O bitti. Ne zaman vardı?
Kanka ver.
Şeker.
Bitti ya.
Çikolatalı şeker var ya.
Arkadaşlar sen bana mı geldin?
Bitti
Ben
Bana gelme.
bitti.
bitti mi?
<gasps> Geliyorum.
Binek neşeli ayıcık veriyor.
Bitmemiş, daha varmış üç tane.
Kanka verme.
Buna mı? Dur veriyormuş gibi yapacağım.
Gülsene yemeyeceğimiş. Birini bu yiyeceğimiş, birini...
Buna Pams verirler mi?
Birini Aliye yedi, birini Ada
Hiçbir fikrim yok.
Vermem.
yedi, birini Arif yedi.
Ha, üç taneymiş, üç
Kanka şu an
He.
kalmış.
geleceğim ve kıza vereceğim ama bineğe.
Var dolaba baktım diyor.
Dolpy kanka. Dolpy'ye ver.
Ben dedim ya kabirden adamı çıkartırlar. Bunlar kabirden adamı çıkartırlar.
Kanka Loma... Sakın gitmesin, hayır.
Sana öyküş. Kanka ben bunu alsam sana versem sen bana onlardan birini verir misin?
Şimdi onun suna tarifine benim neyle açıkla.
No.
Nasıl?
Hayır, seninkilerden birini.
Ört beni ört.
Nerede? Nerede?
Dur ben ona bir takas atacağım.
Bu üşümez.
Uyudu mu?
Bu üşümez.
Kanka girdim.
Onunla mı?
Ay kızı yenmeye çalışmaktan bıktı. Aynı benim gibi. Şimdi oyuncakları geri götürelim bakalım. En çok taşıyan
Yeni gelen.
Dur, yeni gelen. Yeni. Yeni gelen. Yeni, bu, bu yeni.
Ne? Yok.
Yeni, yeni. Yeni gelen.
Yaş kaç?
Mor.
Hakikaten yaş kaça geldi?
Mor.
Çıktı takastan.
seksen iki.
Mor.
Oğlum var mısın?
Yeni gelen mor.
Var.
Boto. Boto. Yeni gelen mor moto.
kırk dört doğumluyum ben. Hatta kırk üç. Hesapla.
Hayır vermem.
He.
Üzgünüm diyor.
Yanına tırman. Anlaşıldı Baykuş Kız. Sonra
Kanka çıkacağım ve kızla yapacağım.
Kanka vereceğim.
Nerede o kız? Vereceğim mi?
Tamam.
Kanka ama binek.
seksen iki.
Kanka ben bunu birlik ayıcı alırım.
seksen iki. Sen de varsın yetmiş.
yetmiş dokuz doğumlu.
Şimdi ben buna birlik ayıcı alacağım.
He?
kırk dokuz doğumlu.
Dolpy aldım, şaka mı?
elli de
He.
Kanka sana şeyi versem.
Neyi?
Hmm, kırmızıyı verir misin?
Bunu.
Hı hı.
Tövbe tövbe vermem.
<gasps> Gözlüklü panda. Kanka gözlüklü panda binek.
Ne istiyor? Onu verir misin?
Vereyim mi? Veririm. Kanka yok oyunda.
yetmiş mi?
Fa Sunny Flower.
Yeni gelen mor boto.
yetmiş beş mi? Vardır var.
Beşinci seviye
Ne düşünmez ya?
Beşinci seviye sadık dostu istiyor.
yetmiş beş.
Bu. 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 Bu.
Kanka ben gidiyorum, birlik ayıcı bulacağım.
Kaniş. Bu.
Kanka Dolpy. Şimdi ben birlik ayıcı bulacağım. Abi gelme, kız beni takip edip duruyor.
yetmiş altı yaşında.
Arkadaşlar Dolpy aldım.
Kanka.
Görüşürüz arkadaşlar.